Eve, ocağa, hastalığa, şifaya, devaya, berekete, rızka, çoluğa, çocuğa, hanım. Yani inna anzenna'nın çözemediği bir şey yok. 200 sayfa sırf inna anzenna kitabı yazdım ben size ya. Nerede okuyaman? var? Elbisenin üzerine okuyup suyunu sertmesinden, seccadeye sertmesinden, nerede ne bereketinden, inna anzenna ne demek? Kadir suresi, ehl Beyt'in özellikle önem verdiği sure, ehl Beyt imamları Kadir ile çok amel ediyor. Ölüye inna zelna, diriye inna zelna. çocuk doğdu kulağına inna zenna. Zina yapamasın diye. Zina yapamasın diye. Orada hepsi var. Çocuk doğdu inna zenna. Abdest alıyorsun peşine inna zenna. Mezar adam gömürsün. Efendi Hazretlerimizin hadis-i şerif var. ne okuyorsun. Yedi inna zelna. Kefenini bir kat açıp göğsüne koyuyorsun. İnna zelna. ne demek? Bu milletin inna suresinden ne haberleri var? Yani faziletini ne biliyorlar? Hiç şey bilmiyorlar. Bilseler fakir kalır mı? Bu Müslümanlar aç açık kalır mı? Bu kadar itibarsız durumda kalır mı? Ölüler mezarda azapta kalır mı? En sayyadiz. İnna rubul Kur'an. Kadir suresi Kur'an'ın dörtte biridir.